Merhabalar, Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Bugün volümü yüksek bir Gökhan seyrettik. Mervenur Polat nerede? Aslında benim bahsetmek istediğim başka bir şey daha var. Dehşete düşüren bir Facebook profili gönderdiler Merve Nur Polat'la ilgili. E, baktım baktım ben hala bunun bir çocuk olduğunu düşünüyorum. Buna inanıyorum. iki bin on sekiz yılında paylaştığı bir profil bu Merve Nur'un. Güncel değil aslında. Öylece bırakmış. Belki kullanmadı. İnşallah böyle bir işi de hiç yapmamıştır. Bunu dilerim. Ama yüzünden, gözünün bebeğinden küçücük bir çocuk olduğunu anlayabilirsiniz. iki bin on sekizde de on yedisi bitmiş, on sekizine yeni girmiş bir çocuk bu. Bir de bu çocuğun bir çocuğu var ve annem nerede diye soruyormuş teyzelerine. İzlerken yüreğim parçalandı. Bunlar biter bitmez de bu profilin, e, linkleri bana düşmeye başladı. Baktım, baktım gerçekten içim acıdı. Ne oldu bizim bu genç kızlarımıza, ne oluyor? Genç kız mı acaba Merve Nur? Yoksa daha bir çocuk mu? Aklı bazı şeylere çekilmeye, bazı yöne götürülmeye yatkın mı? Hem bugün Merve Nur Polat'ın Facebook adresinden bahsedeceğim. Ee, orada yazılanları nasıl okuyacağım bilmiyorum ama işte bir şekilde sizinle paylaşacağım. Ee, fotoğrafları paylaşır mıyım, paylaşmaz mıyım bilemiyorum. Ben paylaşma taraftarı değilim. Merve Nur yazınca zaten Facebook'ta çıkıyor ama dediğim gibi güncel bir profil adresi değil. iki bin on sekiz yılında kullanmış ve bırakmış ama ne iş için kullandığı çok net açık cümlelerle dile getirmiş. Bunu Merve Nur'a yaptırıyorlar mıydı? Bunu Merve Nur için hazırladıkları bir e, reklam panosu gibi miydi bu yaptıkları Facebook? Ne için kullanıyorlardı? Bu kızı kurye olarak mı kullanıyorlardı? Ya böyle deli sorular var kafamda. Çünkü iki bin on sekiz yılında gerçekten küçücük bir çocuktu Merve Nur. Ve o çocuğun dediğim gibi bir çocuğu var ve annesini arıyor. Annesinin nerede olduğunu teyzelerine soruyor. Bu hikaye çok dramatik. Altından aynı Aleyna Çakır'da olduğu gibi çok değişik işler çıkacağına, birçok kişinin mağduriyetini dile getireceğine, birçok kişinin de burada yaptığı suçtan ceza alacağına eminim. Gökhan çok yüksekten girdi bugün. Volüm çok yükseldi Gökhan'da. Dün konuşan Gökhan, ne söylediğini anlamak için kulağımızı televizyona yaslayacağımız Gökhan bugün çok yüksek telden konuşmaya başladı. Ve ben bir an olsun düşündüm. Dün ben Cüneyt'in hepsini tehdit edip korkuttuğunu düşünüyordum, açık söyleyeyim. Bugün kim kimden korkuyor gerçekten anlayamadım. Cüneyt birilerinden, bir şeyden ve Gökhan'dan mı korkup acaba çıkamıyor, konuşamıyor? Yoksa tam tersi yine düşündüğümüz gibi e, hepsi Cüneyt'ten mi korkuyorlar? Çok enteresan şeyler var. Gerçekten esnaf da geldi. O pasajdaki daha önce konuşan esnaf da geldi. İsmi Kaan'mış. Hiç tanımıyorum ben Merve Nur'u diyen Gökhan, Kaan'ın evine de gidip geliyordu Merve Nur dedi. Sen de nasıl esnafsın, sen de kullanıyorsun dedi. Sen de madde bağımlısın dedi. Madde bağımlılıkları ortaya döküldü.
Bu iş umarım İbrahim'e yarar. İbrahim dokuz gündür kullanmıyormuş, temizmiş. Müge Anlı da bu konuda ona bir el uzattı. Artık ne olur bilmiyorum, bu çocuklar çok, bana mı çok küçük geliyorlar? Onların yaşlarındayken biz damlarda kedi kovalıyorduk. Bu hikayeleri duydukça gerçekten çok enteresan bir duygu kaplıyor içimi. Merve Nur'un öldüğüne ben de inanmak istemem. Ama Gökhan kadar da iyi niyetli değilim. Zaten böyle konuşan herkesin sonucunda mutlaka bir şey çıkar. Hep düşünün, gelecek o, bir erkekle kaçtı. Dönecek, göreceksiniz. Birilerini dolandırdı. Yurt dışına kaçtı, kaçacağını söylemişti bana gibi sözler söyleyen, kayıpların arkasından bu tarz sözler söyleyen insanlar kayıpların akıbetini biliyor ya da kendisi bizzat başına bir şey getiriyor oluyor ya. Bugün Gökhan dedi ki şu kapıdan içeri girecek, ne yapacaksınız o zaman dedi. Yani girecek şu kapıdan içeri, gelse de de anlatsa. Keşke gelse anlatsa. Ama iki bin on sekiz yılında benim gördüğüm, daha öncesi bir tarih var mı bilmiyorum ama Facebook profilinden benim gördüğüm iki bin on sekiz yılında Merve Nur Polat zaten kullanılmaya başlanmış. Kendi başına bireysel e, bu profil adresini açtığını, böyle sözler yazdığını, bu şekilde paylaşımlar yaptığını düşünemem, düşünmek istemem ki bunun gerçek olduğunu, olmadığını bilirim. Pardon. Ama kim bu profil adresini Merve Nur'a açtırdı? Kim bu profil adresinin üzerinden nemalandı? Kim bu profil adresiyle ilgili paylaşımlardan bir çıkarım sağladı? Oradaki paylaşılan erkeklerle ilgili, alınan telefon numaralarıyla ilgili görüştürülen yer neresiydi? Sadece Merve Nur'un dediği gibi görüntülü bir görüşme mi söz konusuydu, yoksa bir yerlere mi gidiyorlardı? Çok enteresan bir hikaye bu. İçerisinden neler çıkacak diye bekliyorum. Aleyna Çakır olayına benzetenler var. Ben bizzat Pınar Kaynak olayına benzetiyorum. Hiç laf oraya gelsin istemiyorum ama Facebook profilini sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, buradaki ciddiyetin farkına varmanızı isterim. Çünkü bu birilerinin eline geçmiş diye düşünüyorum bu kız için. Sadece uyuşturucuyla ilgili değil, birçok yönden. Ee, ama o bunu gerçekten uyuşturucu temin etmek için yapıyor olabilir. Ya da buna zorlanıyor olabilir. Kimlerle ne gibi bir iletişimi vardı bilmiyorum. Açığa çıkacaktır muhakkak. Ama şöyle bir şey var, ailesinin iddia ettiği, kimse de devletin ya da işte o Milli Eğitim Bakanlığı destekli özel kursların kurslarına gidip çalışıp da işte bu paramediklerden ya da sağlık ekiplerinden birine katılmak istemez bu işi yapıyorsa, bundan da zevk alıyorsa ya da para kazanıyorsa. Ben bunun tamamıyla Merve Nur'a zorlama, dayatılma bir iş olduğunu düşünüyorum. Belki de kızın özel fotoğrafları kullanılarak kendisinin yazmadığı Bir hal de almış olabilir. Bilemiyorum. E, objektif bir şekilde sizinle paylaşmak istiyorum. Merve Nur diyor, soy ismi yok. E, sadece kızları ekliyorum. Erkeklere mesajlardan bakıyorum demiş. Böyle bir gülen surat koymuş. E, şöyle profilde devam ediyor. Görüntülü sekste çalışıyor diyor. Antalya'da yaşıyor. Memleketi İzmir. İlişkisi yok. bin iki yüz yetmiş altı kişi takip ediyor. Bir Instagram hesabı daha paylaşmış. E, hakkında tıklayınca neler çıkıyor bakayım. Boş mu? Yani pek bir şey çıkmıyor. Ee, bulunduğu yerler çıkıyor. Ben daha ziyadesiyle arkadaşların içerisinde Ece'yi aradım fakat bulamadım. Ece ile nasıl bir arkadaşlığı vardı bilmiyorum. Birçok kişi yirmi iki Ocak iki bin yirmide doğum gününü kutlamış. Birçok kişi ona doğum günü mesajı göndermiş. Ee, iki bin on dokuzda da doğum gününü kutlamış fakat bunların hiçbirine cevap vermemiş. Bu hesap iki bin on sekizden sonra pek aktif olmamış. iki bin on sekizde de bu kızın on yedisinin bittiğini, on sekizine girdiğini ya da hala on yedisinde olduğunu e, düşünün isterim. Bir kişi var, bir isim var e, ve bir erkek. Orada günaydın mesajı paylaşmış Merve Nur'un hesabından. Yine anlamadım bunu. Evet, Merve Nur'un böyle e, enteresan bir paylaşımı. Bunu Merve Nur'un yapmadığını düşünüyorum. Bugünlük WhatsApp'tan görüntülü e, seks konuşmak isteyenler mesaj atsın. Ücret on T L diyor. Çok enteresan. Buna da mesaj atmışlar. Yazmışlar. Ve bu mesaja mesaj yazmışlar. Dönüş yapmışlar. Belki D M'sine de yapmışlardır. Yine çok enteresan profil fotoğrafları. Ee, yine aynı şekilde görüntülü şov için mesaj atınız. Konuşmak ücretlidir diyor. Mesaj atmanız yeterli diyor. Ee, beğenmeyi unutmayın falan diye böyle bomboş bir profil. Diyor ki canlarım, sadece görüntülü konuşanları ve ciddi buluşacakları, buluşacakları, e, ekliyorum. Mesaj atanlara cevap veriyorum diyor. Buluşmayı nasıl ayarlıyorlar bilmiyorum. E, lüks bir arabanın ve yatın içinde, ben öyle görüyorum burada. E, bir fotoğraf paylaşmış. Kendisi midir değil midir, başkasından alınmış bir fotoğraf mı bilemiyorum. Karanlık bir fotoğraf. Görüntülü konuşma için mesajlarınızı bekliyorum diyor. Ücretlidir diyor. E, iki bin pardon on dokuz Haziran iki bin on sekiz Antalya görüntülü sekste çalışmaya başladı diyor. Tarih bu kızın on yedi on sekiz yaşlarında olduğu tarih. Nasıl bir Facebook profili? Hiç böyle bir şey görmedim. Ama bu profili yöneten Merve Nur muydu? Yoksa bu profili yönetmeye mi zorladılar Merve Nur'u? Bilemiyorum.
Bazı şeyler tartışılabilir ama çocuk yaşta birinin bir şeyi kendi keyfine ya da kendi kafasına göre yaptığı bence tartışılamaz. Çok küçük yaşta bu profili ona birilerinin hazırlatmış ya da bu yola doğru yönlendirmiş olma ihtimalini düşünün isterim. Merve Nur'un yüzüne şöyle bir bakın. Pınar Kaynak'ta da vardı aynısı. Böyle bir çaresizlik var bakışlarında. Pınar Kaynak'la ilgili de hiçbir gelişme olmadı. Üstelik onun cesedinin bulunmuş olmasına rağmen, o cesedin üzerinde de birçok sperm örneğine rastlanmış olmasına rağmen hiçbir gelişme kaydedilmedi. Merve Nur'un böyle olmaması için herkes bildiğini anlatırsa, o gün onu gören bu iki erkek, yani birçok erkek ama son gören iki erkek, Cüneyt ve Gökhan, gerçeği söylerlerse, gerçeği söyleyemeyecekleri bir durum meydana getirmişlerse de bundan sonrası emniyetin diye düşünüyorum. E, fotoğrafı çekemedi Müge Anlı. Ben de izlediklerimden bir şey anlamadım. Açıkçası kim kimden korkuyor onu anlamadım. Bu iki erkek arasında kaç dakika içerisinde yok edildi orayı da anlayamadım. Ee, işte bir mizansen var değil mi? Anlatılanları düşününce kafamızda. İşte e, Cüneyt'le Merve Nur beraber oluyorlar ve Cüneyt Gökhan'a gel senle birlikte ol diyor. Gökhan camdan atlıyor, gidiyor. Hemen Ferdi ile İbrahim'e söylüyor. Ferdi ile İbrahim Merve Nur'u tecavüzden ya da cinayetten kurtarmaya koşarak gidiyorlar. Eve döndüklerinde bakıyorlar ki ortalık temizlenmiş. E, bu temizlik seremonisine onlar da katılıyorlar. E, Merve Nur'la Cüneyt'in bulunduğu odayı değil fakat kendi oturdukları yattıkları odayı yıllarca belki aylarca kaldıkları zaman ne kadarsa temizlemedikleri halde o gün temizleme ihtiyacı duyuyorlar. Bunu yine programda kendileri söylediler. İbrahim evet biz de temizledik ama kendi odamızı dedi. Bu temizlik aşkı birdenbire tekrar cereyan ediyor. Olay yeri inceleme ekibi gelip gittikten sonra Cüneyt bir de çatıları matıları yıkayıp temizliyor. Bu hikayenin içerisinde çekilen fotoğrafta ya hepsi suçlular ya da birbirlerinin üzerine atıyorlar. Ama Merve Nur nerede derseniz işte şu kapıdan içeri girecek diyene gülerim. Merve Nur'un yaşamadığını düşünüyorum. Bu Facebook profilini de Merve Nur'a birilerinin dayattığını, yaptırdığını, belki kurye olarak kullandığını, bu irtibatla, bu manayla bir şeyler daha teklif edildiğini düşünüyorum. Çok mu kötü düşünüyorum bilmiyorum. Ama bu kız daha çocuktu. Çocuktu. Hiçbir şey yaşayamadı. Bir de anne oldu. Şimdi onun bir çocuğu var. Bu çocuğun akıbeti ne olacak? Merve Nur'un bir mezarı olacak mı? Katilleri cezasını çekecek mi? Oturup seyrettiğimiz, beklediğimiz galiba yine adalet. Ee, adalet umarım bu sefer kapıyı geç çalmaz. Erkenden gelir ve bu kızın kanı da yerde kalmaz. Kendinize iyi bakın diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.